İzmir'in Selçuk ilçesindeki evde kapalı kalarak yanarak ölen beş tane yavrumuz. bir yaşında, iki yaşında, üç yaşında, dört yaşında, beş yaşında neden evde kapalılar? Çünkü babaları hapse girmiş. Anneleri onlara bir ekmek getirebilmek için evden çıkıp gidip hurda toplaması gerekiyor. E bir, iki, üç, dört yaşındaki çocuğu evde bıraktığınız zaman mecburen üzerinden kilitliyorsunuz ve o evde de yangın çıktığı için bu çocuklar ölüyorlar. Bu Türkiye'deki adaletsiz paylaşımın, bu Türkiye'deki ekonominin kötü yönetilmesinin, fakirliğin, yoksulluğun açık bir ispatıdır, açık bir göstergesidir, ibretlik bir ispatıdır. Gerçekten de millet olarak yüreğimiz sızlamıştır. Bu minicik yavrular hayatını kaybetti ve bunun sebebini beş çocuğunu kaybeden gözü yaşlı anne anlatıyor. Diyor ki neden çocukları bıraktın? Hurda toplamak zorundaydım. Çocukların karnını doyurmam lazım. E peki devlet sana yardım etmiyor mu? Devlet bana ayda sekiz bin lira veriyordu. Onu da dört bin liraya düşürdü. beş tane çocukla bir de kendim ayda dört bin lirayla nasıl karnımızı doyurabilecektik? Onun için hurda toplamaya gittim. Onun için bu oldu. Yıllardır adeta bas bas bağırarak söylediğimiz faiz canavarı, kamudaki israf canavarı ve imtiyazlı holdingler canavarı. iki trilyon imtiyazlı holdinglere, iki trilyon faize, iki trilyon israfa, altı trilyonu bir senede siz bu canavarlara verdiğiniz zaman İzmir'de Selçuk'taki çocuklara da imkan kalmaz. Sokakta dilinci, dilencilik yapmak zorunda kalan Şirin'e de imkan kalmaz. Bu milyonlarca haneye, milyonlarca insana da imkan kalmaz. Kaynaklarımızı israfa, faize ve imtiyazlı holdingler canavarlarına aktarmamızın, harcamamızın en acı sonucu işte bu yaşadığımız olaylar. Biz ne diyoruz Yeniden Refah Partisi olarak? Kaynaklarımızı canavarlara değil milletimize harcamamız lazım. Paylaşımda adaleti sağlamamız lazım. Tabii bu tablolar yoksulluğun perişan ettiği bu yavrularımızın hali bizim asgari ücretin otuz beş bin liraya çıkmasına ilişkin teklifimizi, çağrımızı da haklı çıkarıyor. Çünkü bu tablolardan kurtulabilmek için en azından iki asgari ücret giren bir hanenin yoksulluktan kurtulabilmesi lazım.